Dinleyeceksin Feriha ve konuşacaksın.
Bu ne be? Konuş Feriha, dinle Feriha, ağla Feriha. Hadi bayıl bir de Feriha. Ben istediğim her şeyi yaparım. Yap be. Aa, pardon, daha fazla devam etmemem gerekiyor değil mi? Yoksa bir tokat daha yerim. Emir!
Öyle mi?
Emir! Emir! Emir yapma!
Bırak!
Seninle evlenmek istemiyorum.
Hiç mi? Hiç mi evlenmeyeceksin?
Hasta mısın sen? Manyak mısın ya? Seninle insan gibi konuşmaya çalıştığım için aptalım ben. Aptal.
Sen değil saçını boyatmak, elinde benim fotoğrafımla estetik bile yaptırsan ben olamazsın. Pençelerini benden uzak tut canım.
O kadar zavallısın ki anne. Sana elimi bile süremem. Biraz konuşabilir miyiz?
Hayır. Git dedim be! Defol!
Ne kabalık. Hiç yakışmamış senin gibi gecelerin veliahtına.
Ne diyorsun lan sen?
Duymuyor musun? Anlayasın diye İngilizce mi konuşalım? Ne o? Havan söndü mü? Yo, çetin cevizi çıktın. Ama ben ceviz kırmaya bayılırım.
Hastasın sen.
Benim şifam sende Feriha.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Yolarım saçını başını. Kalmayacağım. Kalmayacağım.
Ya biz hiç normal olamayacak mıyız? Tek bir normal günümüz olmayacak mı bizim? Amaçsızca dolaştığımız, güldüğümüz, konuştuğumuz.
Emir ne yapıyorsun?
Vur. Vur bana.
Hoşuna gitmiyor mu kızların ağzının içine düşmesi?
Kızların ağzımın içine düşmesi için podyumda yürümeme gerek yok ki. Kardeşim gelmeyeceğim dedim.
Kardeşim nereye gelmiyorsun?
Nereye gitmek istersiniz Feriha Hanım?
Ay ne olur bana Feriha Hanım deme.
Kelebekleri çok severim. Allah'ın güzel mahlukları. Narin, hassas.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Çekil. Ne var?
İnsan gibi konuşmaya geldim.
Bakalım becerebilecek misin?
Hayvanlar da vardır, hayvanlar da vardır.
İlker'e ne söyledin?
Söylediğim şey seni ilgilendiriyor olsaydı bağırarak söylerdim.
Boş boş konuşuyorsun ya. Acıyor mu çok?
Sence? Şeytan. İlacın az geldi. Gücün kuvvetin arttı.
Lan! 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 Oğlum seni var ya!
Ben var ya
Ne o ne o ana? Kız baban onları giydirir mi sana ya? Böyle çıplak çıplak olmaz anneciğim.
Nereye kaçmış adam? Kız enişte karıya kaçmış.
Abla yapma ya.
Hala.
Anam pis olsun abla ya.
Nasıl? Uzaylılar binmiyormuş değil mi otobüse? Aa, sen hiç vapura bindin mi?
Bindim tabii Feriha, aydan mı geldim ben?
Al. Çöp.
Gerizekalı. Aptalsın sen. Aptal! Bu ben değilim ki.
Emir Sarrafoğlu'yla Feriha.
<laughs> Aynen öyle. Karısıyım ben. O kızın ensesinde yazan benim alnımda yazıyor.
Üstümüze mi çıkacaksın?
Pardon ya, seni kadar iyi kullanamıyorum.
Özür dilerim, seni üzmek için öyle dedim. Sen kimin eski sevgilisi? Bana bak. Delirtme beni. Sen bu yaptığın hesabını kime vereceksin?